Dostlar, sevgili arkadaşlar, dün çömleğimizi ham şekilde getirip güzelce yağladıktan sonra sonra ince tabakasını atmıştık. Üçüncü videoda ise fırınlamasını yapmıştık. Ee, en son fırınlamadan çıktıktan sonra soğumaya bırakmıştık. Evet, çömleğimiz yarım saat sonra, bir saat sonra tam ısısını kaybettikten sonra e, onu güzel bir şekilde, doğal bir şekilde yıkadıktan sonra e, çömleğimiz bu haline geldi. En son haliyle e, tam yemek yapmaya hazır hale geldi. Siz de bu şekilde bir çömlek almak isterseniz İstanbul'da bulunanlar Tahtakale'de alabilir. Tahtakale piyasasında bulunabilir. Bu şu an elimde bulunan çömlek sekiz kişilik bir çömlek. Bunun dört kişisi altı, sekiz, on iki ve daha fazla on sekiz kişiliğe kadar gördüm ben. Porsiyonları belirtir şekilde o kapasitede çömlekler mevcut. Fiyatları da normalde iki yüz elliden başlıyor, bin liraya kadar çömlek var. Yani çömlekleriniz doğal ve eğer işlemi de düzgün yaparsanız bir durum olursa yazarsınız, konuyla ilgili size yardımcı oluruz. Yani fiyat ve yer paritesi bu şekilde. Reklam yapmak istemiyorum. Konuyla ilgili bilgiler bundan mevcut. Sağlıklı, sıhhatli zamanlar dilerim. Selam ve dua ile.